Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir gül yapılışını anlatmaya çalışacağım. Abonelerimden örgü bilmeyen arkadaşlarımız vardı. Onlar da bizim için farklı güller hazırlar mısınız demişlerdi. Ben de onları kırmayarak hazırladım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar bir tane kartondan yuvarlak kestim, hazırladım. Şimdi bunun boyutunu da sizler için göstereyim. 3,5 santim böyle bir tane karton yuvarlağa ihtiyacımız var. Şöyle iki tane keçeye ihtiyacımız var. Bunlar kırtasiyelerde de satılıyor arkadaşlar. Tuhafiyelerde de satılıyor. Oralardan bulabilirsiniz. Şimdi gülümüze geçelim. Bugün size bu güzel gülün yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yapılışı çok kolay arkadaşlar. Herkes yapabilir kolaylıkla. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle şöyle bir tane çiziyoruz arkadaşlar. Kartonu koyup kenarlarından çizip yerimizi belirliyoruz. Hemen makasımı alıyorum. Bunu işaretlediğimiz yerden kesiyoruz. Yuvarlak bir şekilde keselim. Yuvarlağımızı kestik. Arkadaşlar toplamda 9 tane bu şekilde yuvarlak elde ettik. Şimdi yuvarlağımızı alıyorum. Şöyle ortadan ikiye katlıyorum. Tekrar hemen makasımı alıyorum. Bunları ortadan ikiye keseceğiz. Bunların hepsini bu şekilde kesip hazırlayalım. Bütün yuvarlakları kesip ikiye ayırdık. Şimdi yaprağımızı da keselim arkadaşlar. Yaprağımız da hazır olsun. Yapım aşamasına geçelim. Şöyle keçeyi ikiye katlıyorum. Şu uç kısmından kesmeye başlıyorum. Şöyle yuvarlak bir şekilde Şöyle yaprağımızı da yapmış olduk. Bundan da iki tane yaprak kesiyoruz bu şekilde. Şöyle hemen kırmızı ipimi taktım. Bir tane düğüm atıyorum. Şimdi hemen alıyorum. Şöyle üst üste bıraktım. Şöyle yarısına kadar getiriyoruz. Yarısına kadar getirdim. Hemen dikmeye başlıyorum. Uç kısımdan dikiyoruz. Hemen dikmeye başlıyorum. Hemen diğerini alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Şöyle arkadan yerleştiriyorum. Arkadan tam şu ortaya getiriyorum. Dikişim bittiği yerden hemen diğerini koyuyoruz. Tekrar yenisini alıyorum. Bu şekilde bütün yapraklarımızı dikip tamamlayalım. Şöyle arkadaşlar diktim. Şimdi ipimi sabitleyip kesiyorum. Şimdi diktiğimiz bu yaprakları şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle gül şeklinde almaya başladı. Eğer silikonunuz varsa arkadaşlar, ben silikon tabancasıyla yapmak istemedim. Benim silikon tabancası var ama herkesin evinde silikon tabancası olmadığı için ben bunu dikerek yapacağım. Herkes yapabilsin diye. Şöyle aşağıdan bir tık aşağıdan sarıyorum her sarışımda.
Şöyle hafifçe de bollatıyorum. Şöyle gülümüz de olmuş oldu. Şimdi dikim aşamasına geçeceğiz. Şöyle hemen şuradan öncelikle buradan dikiyorum. Hemen tekrar geri geçiyorum. Bunların hepsini şöyle geçerek dikelim arkadaşlar. Hiç dikilmemiş yer kalana kadar dikip bunu tamamlayalım. Şöyle diktim arkadaşlar hepsini. Şimdi yapraklarımızı dikmeye başlıyorum. Şöyle bırakıyorum yaprağım görüntüsünü bakıyorum. Şimdi yaprağımı da dikiyorum. Siz isterseniz yapıştırabilirsiniz. Onu söylemiştim. Silikon tabancası varsa arkadaşlar silikonla da yapıştırabilirsiniz. Çok daha kolay oluyor onun için. Ama ben herkesin evinde olmadığı için o yüzden tercih etmedim ki herkes yapabilsin. Şimdi biz bu işle uğraştığımız için bütün her şeyimiz oluyor ama evdeki insanlara göre yaparsak işimiz daha kolay olur onlar için. Şöyle yaprağımı yaptım. Şimdi ikinciyi de şuraya dikeyim arkadaşlar. Sonra son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben ikisini de yapıp tamamladım. Son halleri böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.